Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size farklı portallar modunun kurulumunu göstereceğim. İlk başta linke tıklayın. <coughs> Biraz hastayım bu arada, kusura bakmayın. <coughs> 3 noktaya tıklayın buradan. Chrome uygulamasında aç. Ona tıklayın. En alta gidin direkt. En alta tıklayın. 446 MB yazan map. Ona tıklayın. Bu arada buradan modu da indirebilirsiniz. Download Android Addon BP falan yazıyor. Onlara tıklayıp modu indirebilirsiniz. Farklı dünyalarda koyabilirsiniz bu sayede. Bekleyin. <coughs> Bekliyoruz. Ben robot değilim, tıklayın. Hadi hadi hadi. Şimdi bu %100 olana kadar bekleyin. 2 saniye almayacaktır ama ben videoyu duraklatacağım. Cidden bir 2 dakika falan alacak. Hatta saat bakın 5:23. Evet arkadaşlar, indi ve hala saat 5:23 gördüğünüz üzere. Download'a tıklayın. <coughs> En alt. Ya dur bir dakika, tıklamaya gerek olmayabilir. Olsa olmasa da siz tıklayın en altına. Kendi kendine indirecektir. Değil mi? <coughs> İndirmiyor mu, bana böyle geliyor. Tekrar deneyin. Bu arada 2 saniye önce indirmişti ki, evet indirdi, tamam. Buradan moda tıklayıp direkt gidebilirsiniz Minecraft'a. İptal olsun. Bakın 3 nokta indirilenler direkt mod buldu, burada olacak. Map bu. Map'i buradan girebilirsiniz. Mod denemedim ama çok kolaydır büyük ihtimal. Hadi içerisine bakalım. Zorsa anlatayım, kolaysa yüklen. <coughs> Bu arada modun içerisinde bunlar var. Buradan bakabilirsiniz. İkisini de indirmeniz gerek bu arada. Bakın bu RP, bu BP, ikisini de indirmeniz gerek. Birine tıklıyorum ben. <coughs> Buna tıklayın. Bu biraz zor. Zor değil de yani bilmeyebilirsiniz. Buradan ama Mediafile'e gideceksiniz. Ben bunun linkini eklemeyebilirim. Ne de olsa şeyini verdik. Burada biraz uzaklaşacağım çünkü reklamlar var. Bir dakika önce bunu göstereyim. Neye tıklıyorduk burada unuttum. Ama 2 dakikada bulurum. Sanırım şuna tıklıyorduk. Free yazana tıklıyoruz, gri. <coughs> Gri olana. BP'ye tıklıyoruz. Duraklatacağım burada.
Bu arada sanırım buna tıklıyorduk. Hangisiydi? Ha bu reklamlar var, inşallah bir şey yemeyiz. Çarpıya basın ve 2 saniye bekleyin. Yine çarpıya basın. Buna basın. <coughs> Ya da büyük ihtimal buralara şey koyarım ya. Telif koyarım. Ay telif diyorum. Sansür koyarım. Açılacaktır. Açıl hadi. İşte buradan direkt Mediafire oluyor. RP için de aynısını yapacaksınız. Aklınıza bulunsun, link verse şeyleri varsa. Adı neydi? Link verse siteleri varsa oradan böyle mod indirebilirsiniz. 1.6.1 yazıyor. Bilmiyorum. Sürüm farkı olduğu için olmayabilir ama map kesin olacaktır arkadaşlar. Görüşürüz.